Evet arkadaşlar, bugün yine e, kendi gönül verdiğimiz işimizin başındayız. Gönül verdiğimiz işimiz de kantaron otu toplamak. Osmanlı'nın kılıç yarasında kullandığı kantaron otu <coughs> apse yapmış yaralarda, e, yara ve yanıklarda, dikiş yataklarında, ameliyat yataklarında uzun e, süreli yatalak hastaların e, eklem ağrılarında veya yatalak olduklarından dolayı oluşan yaralarda kullandıklarını biliyoruz. Özellikle yaşlı insanlarımız eklem ağrılarında kullanıyor arkadaşlar bu kantaron otunu. Ee, bunu ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde şöyle alıyoruz arkadaşlar. Bak şöyle. Altta tohumları var bak şöyle bak gördüğünüz gibi. Şöyle ben bunu şuradan şöyle yapıyorum. Şöyle aldım. Bunu arkadaşlar e, aldığım bu otu, kantaron otunu zeytinyağıyla buluşturuyoruz. Ben bu işin neresindeyim? Onu da anlatayım. Ben bu işin toplayıcı ve yağın oluşmasını sağlayan bölümündeyim. Yağ konusuna gelince siz bize güvenen, bize inanmış insanların katkılarıyla hazırlanıyoruz arkadaşlar biz bu yağ işini. Onu da söyleyeyim. Orijinal zeytinyağından elde ediyoruz. Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a ücretsiz bir şekilde gönderiyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliyorum gönül rahatlığıyla. Ben Allah rızası için bu işi gönül veren biri olarak, kamyon geçiyor bu arada yüklü bir şekilde. Evet arkadaşlar, ben kantaronla yağı buluşturuyorum. kırk kırk beş gün içerisinde yağın oluşmasını sağlayıp e, talep edilen noktaya, eğer şehirler arası istek olursa onlar kargo ücretini ödüyorlar. Değilse hiçbir ücrete tabi olmuyor. Çünkü yağı, yağın sponsoru bize gönül veren insanlar oluyor. Ee, şeyin şişe sponsoru, dağıtım şişesi, o da bize gönül veren insanlardan olduğu için ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz sadece işin şey bölümündeyiz. İş, işçilik bölümündeyiz, hizmet bölümündeyiz. Ama şunu inanıyoruz ki insanların mutluluğunu, acısını O ızdıraplarına ortak olmaya e, bizler kendimizi görev edindiğimiz için böyle gönüllü hizmet veriyoruz. Kimseden bir beklentimiz yok. Sadece dediğim gibi yağ ve dağıtım noktasında şişe sponsorları, sponsorlarıyla bu işi yürütüyoruz. Geçen sene elli beş litre e, yağ yapmıştık. Geçen seneye yaptığımız yağ elli beş litreydi. Bu sene de e, mevcutta bir yirmi litremiz var ama olursa daha yaparız diye düşünüyorum arkadaşlar. Hastalara şifa, dertlere deva, devlete daim, millete ebedi kılsın Yaradanım. Gökten rahmetini, yerden bereketini kesmesin. Yerden ve gökten gelecek olan afetlerinden bizleri korusun. Bize inanan insanların hayır ve hasenatını Allah şimdiden kabul etsin. Yağ ihtiyacım var. Zeytinyağı arkadaşlar. Ne kadar çok zeytinyağından kantaron yağı yapabilirsek o kadar çok hasta ve insanlarımızın derdine derman olma yolunda, şifa bulma yolunda yol almış oluruz arkadaşlar. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu videoyu izleyen insanlardan, herkesten Allah razı olsun. İnşallah hiç değilse olduğunda isteyin, biz gönderelim. Ücrete tabi değil arkadaşlar. Saygılarımla.